Mete! Git buradan yoksa ben polis çağıracak.
Korkma, sana bir şey yapacak değilim. Sana haber vermeye geldim.
Ne haber vereceksin?
Kocam bizim evin önünde zıbardı, gel al.
Zıbardı. Ne demek zıbardı?
Yani kocam bizim eve geldi. Orada sızdı. Yolun ortasına uzandı, yattı. Tamam mı?
Ali niye yatsın sokakta? Olmaz öyle, yalan söylüyorsun.
Ne yalan söyleyeceğim be? Bak içki içmiş, içki. Tamam mı? Bayılmış. Gel al.
Yalancı sen.
İyi vallahi sen bilirsin. Gelip almazsan orada kurtlar çakallar yer kocanı. Kocasız kalırsın bak benden söylemesi. Hadi eyvallah.
Nereye? Nasıl gidecek sizin ev? Şimdi gece.
Allah'ım ya. Bekliyorum hadi. Benle gel.
Ali Kaptan. Ali Kaptan. Mete bir yardım etsene.
Hadi oğlum.
Senin kocanı taşıyoruz burada. Öyle aval aval bakacak mısın? Gel buraya.
Ama ben yapamam böyle.
Ay neden? Saçına toz mu bulaşır? Üstüne çamur mu gelir? Gel buraya. Tut abi tut.
Hadi siz eve gidin. Hadi.
Ali ne işin var burada? Neden geldi?
Yarın sabah ayıldığında ona sorarsın.
Neden geldi sana?
Bana söyleyecek şeyleri varmış.
Ha, ne söyledi?
Çok para kazanmış. Onu söyledi. Bak yerlere dağıttı paraları.
Bunun için geldi sana.
Bir de talibim var da onu duymuş, sinirlenmiş.
Ne demek Talip?
Benle evlenmek isteyen biri var yani. O adamla evlenirim diye korkuyor.
Sen evlenecek Ali kızıyor sana.
Ya.
Ne dikiliyorsunuz siz burada? Ben size eve girin demedim mi?
Eve girin demedin, eve gidin dedin.
Çok iyi.
Caroline? Ne oluyor ya? Manyak mısın sen?
Niye gittin Cemile'ye?
Ben Cemile'ye mi gittim? Evet doğru. Dün gece gittim doğru.
Sen neden hala Cemile peşinde?
Çünkü o balıkçı bozuntusu Cemile'nin peşini bırakmıyor. Cemile ile evlenmek istiyor.
Sana ne? Sen benim kocam! Sana ne Cemile? O artık serbest bir kadın. Ne isterse o yapar, evlenir isterse sana ne?
Evlenemez. O adamla evlenmesine izin vermem Caroline.
Bak Ali, ben tekne aldı. Sen yine kaptan. İş kurdu, patron olduk. Çok para kazanacak biz. Cemile unut, balıkçı unut, işe bak, çalışmaya bak yoksa... Yoksa işi ben yaparım.
Patron içi Caroline ha?
İşi sen devralırsın.
Evet.
Beni kovarsın yani.
Evet.
Kocanı.
Evet. Sen Cemile'nin peşinden gidecek. Sen işleri batıracak. Sen Caroline aptal, sana öyle bakacak. Yok Ali, öyle olmaz. Ben sana dedi daha önce, ben Cemile değil. Sen akıllı ol Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.